Normalde biliyorsun
Bugün zorla yaptı ilk röportajını Ömer abiye.
futbol kulübü yönetimler içerisinde birisini fazla konuştuğun zaman öbürlerinde olan şeylerdir bunun.
Bu hiç konuşmuyor ama. Hiç konuşmadı yani.
Konuşmasın. Ha, çok faydalı. Beraber stadı yaptık yani. Çok önemli bir yöneticidir.
Doğru.
Yani çok önemli işler yaptı. Yapmaya da devam edecek yani.
Her sorumuzda, her muhabir arkadaşlarımızın, Sercan'ın, Ertan'ın her mikrofonu uzattığında Sayın Başkan varken bana söz düşmez diye mikrofonu iten nadir yöneticilerden
Devam edelim.
Estağfurullah.
artık biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Sayın Başkanım, aynen öyle.
Bizim yöneticimiz hepsidir ya.
Çok kıymetli, çok kardeşinas, çok sağ olsunlar.
Evet, evet.
Siz de bizi kırmadınız. Çok
Sağ ol.
Sağ olsun.
müteşekkirim Sayın Başkanım.
Sor şimdi sorularını.
Sayın Başkanım, Lens için bir kere Lens Beşiktaş formasını giydirmişler sosyal medyada da. Beğendiniz mi Beşiktaş formasıyla?
Yüzünü çok göremedim ama.
Bir tam ekran verseniz arkadaşlar, tam ekran. Alt yazıyı da alın. Soldaki Beşiktaş forması, sağdaki Fenerbahçe.
Tabii bizim forma daha yakışmış çocuğa. <laughs> Ne diyeyim şimdi yani?
Bizim forma daha çok yakışmış.
Yakışmış.
<laughs> Evet.
Yakışmış.
Siyah beyaz güzel.
Ama zayıflaması lazım. Temposu iyi değil yani. Ben dedim mi?
Evet.
Söyledim, bu formülü oynayamaz Beşiktaş'ta.
Başkanım, evet.
Ya bizim için yani bir üstüne koymamız lazım. Yani yapacağımız transferlerle mevcut takımı bir tık daha yukarı atmamız lazım.
Aynen.
Bir tık daha farklılık yaratması lazım.
Güçlendirmesi lazım.
Fark yaratması lazım. Lens yaratmaz demiyorum ama fark yaratacak oyuncular olması lazım.
Ha, şey unuttum.
Bir de şunu söyleyeyim.
Caner tamam.
Bitti. Zaten sözleşmesi imzaladım, bitti.
İmzalı yani. Bonservis alındı galiba değil mi orada?
Alanı.
İyi, hayırlı olsun.
Ya şunu söyleyeceğim. Her oyuncunun şey ama bizde zaten oyuncular biraz takımla beraber bir üste çıkıyorlar zaten. Ama bizim bu sene bir üst level'e atlamamız lazım.
Kesinlikle. Özellikle Avrupa Şampiyonlar Ligi.
Avrupa'da bu sene bakma sen, biz UEFA'da final oynardık ya.
Yazık. Aynen o.
Aynen.
Fabri biraz iyi oynasa o maçlarda.
Vallahi yani. Yani kısmetmiş demek yani.
Evet. Ama başkanım ben Manchester Ajax maçında yani çok samimiyetimle söylüyorum.
Kısmetmiş yani.
Yıllarca UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi anlattım. Beşiktaş bu kupayı kazanabilirdi. Çok yazık oldu. Kazanabilirdi yani.
En önemli oynaması gereken iyi maçta oynamadı. Yani şu kupa maçında oynaması gerekiyor.
Oynamadı. Evet.
Orada Aboubakar da tabii ki o Olympiakos maçında kırmızı kartı,
Evet, Aboubakar'ın da.
Doğru.
cezası filan. Olan da hayır var diyelim. Şimdi boş ver, güzel şeylerden bahsedelim
Aynen öyle.
Evet.
Güzel
bugün şey.
Güzel bahsedelim.
şeylerden bahsedelim. Lens Beşiktaş'a gelmek istiyormuş başkanım.
Ama sen sor.
Dedim ya.
Haber gönderdiği söyleniyor. Sinan abinin dediği gibi.
Yok, hiç bize haber gönderdiği filan yok.
Haber yok ya. Haber göndermemiştir.
Şimdi onun
Ama Quaresma göndermiş Fenerbahçe'ye haber.
ya
<laughs> Biliyorsunuz hep öyle söyleniyor ya.
ben şimdi yalan konuşmam. Yani şimdi Lens'in menajerlik şirketiyle bizim 2-3 tane oyuncumuz var.
Ki bıraktığı menajeri öyle bir şey söylüyor deniliyor.
Yani çok oyuncusu var bizde. Bıraktıysa da bıraktı yani.
Yani
Lens'le ilgili Sayın Aziz Yıldırım diyor ki bizim öyle kompleksimiz yok. İsterlerse alabilirler.
çok doğru söylüyor. Yani doğru söylüyor. Bizim de öyle bir kompleksimiz alacağız falan değil. Bizim takımımız, biz de transferi şundan şunu alacağız diye asla yapmayız. Asla yapmayız. Yani hatırlıyorsunuz bu devre arasında santrafor, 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 santrafor. Almayacağım dedim ya. Almayacağız. Santrafor almazsak şampiyonluğu kaybedeceğiz. Kim diyor? Almayacağız.
Şu sözü söyledim mi başkan? Eto'yu alırsam Cenk'e yazık olur, Ömer Şişmanoğlu'na yazık olur.
Doğrudur.
Dedin değil mi?
Ha.
Eto'yu sezon başı alırsam bu belki de Cenk bugün bu kadar gol atamayacaktı. Böyle bir golcü çıkamayacaktı.
Nasip de değilmiş zaten. İyi ki de olmamış bence.
Başkanım Beşiktaş'ı Bayern Münih'e benzetmeye başladılar. Bugün çok konuşuldu. Size gelmiştir mutlaka.
Gelmedi.
Fenerbahçe'de Borussia Dortmund'a. Fenerbahçe Borussia Dortmund gibi futbolcuları gün yüzüne çıkarıyor. Ama Beşiktaş bu futbolcuları alıyor, daha çok değer katarak şampiyonluklar yaşıyor denilmeye başlandı. Buna katılıyor musunuz? Bir Bayern Münih, Fenerbahçe, Beşiktaş, Borussia Dortmund dörtgenine.
Hiç katılmıyorum. Yok. Beşiktaş, Beşiktaş, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi de böyle şey yapmamak lazım. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük camialarından bir tanesi. Ya şunu bir defa kabul edersek bütün sorunları çözeriz. Yani her zaman Fenerbahçe mi şampiyon olacak? Her zaman Galatasaray mı şampiyon olacak? Yani bu değişecek. Rekabet olacak.
Evet.
Kimse, herkes daha iyisini yapmaya gayreti. Bir tek söylediğim şey bu sahada oynansın, dışında oynanmasın.
Daha da şimdi.
Şu anda yöneticilerin, başkanların böyle açıklamalar yapmaları, devleti arkasına almaya çalışmaları, stratejiler yapmaları filan bunlar yakışıksız işler. Yani işte yok uçak inmiş bizim oraya da bilmem. Bunlar Beşiktaş futbolun gündemi mi
Hah başkanım, onu
Gelelim Ertem onlara istiyorsan.
bunlar yani?
o 15 Temmuz o kara gün Sayın Başkanım ki ben sizin davranışınız, tutumunuzu, duruşunuzu biliyorum.
Yani.
Birebir muhabbetimizde de biliyorum Sayın Başkanım. Geçen seneki o konuşmalarımızda falan sizin nasıl bir tavır sergilediğinizi iyi bilenlerdenim. Helikopter o FETÖ'cü askerler tarafından işte izin verilmiş, işte niye müdahale edilmemiş.
Ya Allah'ın seversen.
Bugün Sayın Aziz Yıldırım'ın böyle bir serzenişi oldu size
Cumartesi. Ya bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi
Nasıl söyledi?
karşı.
Öyle mi konuştu?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nı şeyde <laughs> haberi yok. Ne derler?
Bu darbe girişiminden.
15 dedi. Genelkurmay Başkanı yok. Başbakanı yok. <laughs> MİT Başkanı yok.
Halkın yok.
Ordu Komutanı yok. Emniyet Müdürlüğü yok. Valiliği yok. Ben nereden bileyim? Müdahale etmedik. Ne yapacaktık? Yani bizim elimizde telsizlerle ne yapacaktık? Yani oradaki duran çocukların elinde job yok.
Ne yapacaksın bunları yani?
Yani ne yapabilirler?
Başkanım genelkurmaya girdi adamlar yani.
Biz orayı kırmışız. Şey kilitli zaten. Kapıları kırmışlar, etmişler. Yani ve biz tek mahkeme açan ve müdahil olan kulüp biziz. Şimdi bunun arkasında başka bir şey var. Arkasındaki konu şu. Şimdi bir dahaki senenin yapılanmasında işte Beşiktaş şöyle böyle deyip Beşiktaş ya bırakın siyaseti siyasetçiler yapsın. Sen siyasetçilik yapmak istiyorsan git Bir partiye aday ol, üye ol, siyaset yap. Burada futbol konuşuyoruz. Futbol konuşurken ne? Evet, doğru gündem Demba Ba, Aboubakar. Sağ tarafta kim var? O gidecek mi, kalacak mı? Bizim işimiz bu. Yoksa siyaseti çekmek.
Başkanım affınıza sığınarak ne olur kusura bakmayın ama siz de sonradan niye sormadın diyebilirsiniz. Diyor ki Sayın Başkan yine FETÖ'cülerle çalışıyorlar. İşlerinde hala onlardan var gibi. Bunu federasyona da söyledi geçtiğimiz kongrede. Şimdi bugün de Beşiktaş camiası üzerinden.
MİT üyesi miymiş? Emniyet görevlisi miymiş? Ya bir şey söyleyeceğim ya. Ben buraya iki tane Beşiktaşlıyla, ben ilk defa geliyorum yerinize. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu gün böyle ucuz ucuz şeylere hiç girmeyelim.
O zaman size yaptığımız güzel bir şey var. Onu seyrettirelim mi? Bir rahatlatalım mı sizi Sayın Başkanım?
Seyredelim güzel. Ama böyle Beşiktaş'la alakalı böyle kritik sorunuz olsa sorun, cevaplamaya çalışayım.
Tabii. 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 Tabii başkanım. Hemen bir izleyelim o zaman.
Türkiye'nin tek yalı stadı biz olduğumuz için o büyük bir avantaj tabii.
Değil mi?
O görüntü çok güzel böyle. Evet. Geçen sene aklıma gelmişti. Tek şeyden takımı nasıl getirelim diye konuşulurken dedim ki denizden getirelim. O böyle bir şey artık inşallah şeye de döndü yani rutine de döndü. Güzel de gelenek haline geldi.
Gelenek haline gelecek.
Ben de bugün tekneyle geldim. Yani o takımın teknesi değil, ayrı bir teknedeydik. Bir sürü taraftarımız vardı filan, el salladık filan. Güzel bir gündü yani, güzel bir şey yani.
Evet.
O görüntü de çok güzel yani. Herhalde 200-300 bazısı diyor 1000 tane vardı diye de ben o kadar bilmiyorum.
Evet, Beşiktaş donanması taktık adını biz. Beşiktaş donanması.
Sayın Başkanım, Fikret Orman Beyaz Futbol'da diye bir hashtag yaptık. Şu anda şampiyonluğa doğru gidiyorsunuz, onu söyleyeyim.
Sağ ol.
Şampiyonlar Ligi maçı var.
Ve en çok sorulan soru şu.
Ne?
Talisca, böbreğimizi satalım, yüreğimizi satalım.
Talisca.
Böbreğimizi satalım. Ne istiyorsa başkanımız söylesin yapalım diye Talisca ile ilgili birçok soru var başkanım.
Bakın, UEFA ile yapılan anlaşma şunu söylüyor. Yani anlatmaktan hakikaten yoruldum ama bir daha söyleyeyim. Oyuncu satmadan oyuncu alamazsın diye.
Alamaz.
Şimdi Talisca'nın bizde bu sene kirası var. 2 milyon euro.
Hı hı.
Bu senenin kirası. Bir de Caner'i aldık. 2 milyon 750 bin euro.
2750.
Şimdi bir dahaki sene bunları rejistre ettirebilmemiz için 2 milyon 750 bin euroluk oyuncu satmamız lazım.
Oyuncu. Oyuncu satman lazım.
Şimdi bırakın Talisca'nın bonservisini almayı, bu kiralık Talisca'yı oynatabilmemiz için 2 milyon 750 bin euroluk içeri para sokmamız lazım.
Evet, oyuncu verme. Kasaya girmesi lazım.
Doğru.
Şimdi 25 milyon eurodan bahsediyoruz. İşte diyorlar ki para toplayalım. Şimdi diyelim ki Bir maçta maç biletini 150 lira yapıyoruz. Yani yüzlerce kişi mesaj atıyor. Böyle kazık fiyat olur mu? Böyle olur mu?
Çok pahalı, evet.
Çok pahalı filan. Haklıdırlar ülkede yani bir maaşı alıp da onu her haftada ayda 2 defa maça gelmek isteyen bir adam için çok pahalı olabilir. Doğrudur da. Şimdi desen ki 100 lira para alsak, 1000 kişi verse 100 bin lira. 1 milyon kişi verse 100 milyon lira. 100 milyon lira 1 milyon kişi verse bile toparlayabiliyor mu? Toparlayamıyor. Yani veremez yani.
Evet. Bir de veremez yani. Veremiyor.
Hayal kurmanın, şey yapmanın manası yok. İşte öyle şeylerde denenmiş şeyler bunlar. Ver de verelim, öl de ölelim de. Ver de 1 lira olmaz.
Kongres yapacağım diyorsun, şu kadar para ver diyorsun, gelmiyor yani.
Gelmiyor.
Gelmiyor, yok öyle bir para yok yani.
Yani onun için bizim de gerçeklerimiz var. Talisca da Beşiktaş'tan mutlu. Biz de Talisca'dan mutluyuz. Zaten bir sene daha kontratı var. Şimdi Talisca'ya birisi çok yüksek bir para verirse Talisca gitmek ister mi? Gitmek isterse gidebilir tabii.
Gitmek isterse gidebiliyor mu?
Eğer ona 25 milyon euronun üzerinde bir para verirlerse gider. Kontrat öyle çünkü.
Gitmek isteyen gitsin zaten başkanım, değil mi?
Ne yapabiliriz yani?
Sizin felsefeniz de o yani.
Yani ne yapabiliriz yani?
Burası Beşiktaş.
Geçen sene Sosa işte ben işte öyle oldu böyle oldu şey oldu terör dedi filan. Git kardeşim ne
O kadar.
Yeri doldu fazlasıyla.
yapayım yani.
Fazlasıyla doldu.
Bu giderse bundan daha iyisini alırız. Ne diyeyim yani?
Doğru. Manşet o zaten.
Şimdi şöyle bir bakalım.
Giderse daha iyisini alırız.
Bu seneye bakalım. Talisca 3 ay sakat mıydı?
Doğru.
Sakat evet.
3 ay Beşiktaş takımı sahada mıydı?
Gitti. Gitti.
Aynen öyle.
Galibiyetleriyle devam ediyor muydu?
Aynen devam etti. Sistem.
Bir oyuncu tabii ki önemlidir ama her şey demektir. Bu bir takım oyunu. O takımın içerisindekini hep söylerler, malzemecisinden başkanına kadar işte bütün taraftarlarından antrenörüne kadar o bir bütün. O bütün içerisinde bakmak lazım. Ama Talisca'dan da memnunuz. O da bizden memnun. Bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. Olursa da hazırlıklarımız var yani.
Başkanım ben Tolgay'ın futbol stilini günümüz modern, çağdaş, sahada basmadık yer bırakmayan, oyunu çift yönlü oynayan enteresan oyunculardan birisi olarak gözlemliyorum. Böyle hani o Gerrard tarzı, Lampard tarzı, böyle hani nefesi bitmeyen, tükenmeyen bir oyuncu. Sözleşmesi konusunda bir gelişme var mı?
Bir de iyi de pas atıyor. İyi de pas atıyor Ertem. Bir de iki yönlü oynuyor yani.
Evet, çok iyi pas atıyor. Yani
Yani söyledik zaten uzatacağız diye. Uzatmak istiyoruz diye. Umut konuşuyor. Tahmin ediyorum inşallah kısa bir zamanda uzatırız sözleşmesini. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani yine aynı noktaya döneceğiz. Beşiktaş çok Ya, sen bir git bir Ümraniye'yi bir gez. Acayip yatırım yaptık Ümraniye'ye. Yani Ümraniye'de bir spa merkezi yaptık. Yani inanamazsınız. Oyuncular oradan çıkmak istemiyorlar artık. Yani çok önemli bir kamp. Zaten çok iyiydi. Daha da üzerine kondu. Müthiş bir stat var. Gayet iyi paralar kazanıyorlar.
Evet.
Gayet başarılı bir takım var. Yani şimdi bu şuraya baksanıza, şu insanlara, sokaklardaki, teknelerdeki böyle bir ilgi var.
Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar.
Niye gitmek istesinler yani? Herkes de buraya gelmek ister.
Doğru.
Yani onun için de bu profesyonel bir hayat, bir oyuncuya çok yüksek teklif verirler yurt dışından falan. Olabilir mi? Olabilir. O zaman da değerlendiririz. Hiç satılmayacak bir oyuncu yok bizim açımızdan.
Bayburtlu yetim çocukları Serenomi'ye çıkarken göstermişleri oldukları yakın ilgiden dolayı teşekkür ediyorlar. Bayburtlular ve Yıldıray Kılıç Bayburtlular adına teşekkür ediyorlar. Evet, evet Sayın Vali de aynı şekilde teşekkür etmişlerdi.
Sayın Valimiz Nasip Bey aradı beni. Tabii iyi şeylere vesile olmak güzel bir şey. Bizi onlar böyle bir fırsatı bize sordukları ve biz de vesile olduğumuz için onlara teşekkür ederim. Yani iyi bir şeydi.
Doğru. Tolgay'ın size bir mesajı varmış başkanım.
Ha.
Verelim Ertan Süzgün'ün röportajı, özel röportajı. Bir görelim, 20 saniyelik kısa bir röportaj.
Beşiktaş'ta geleceğin hakkında neler söylemek istersin?
Ya dediğim gibi burada çok mutluyum. Ailem de mutlu. Ya tabii daha işte görüşmedeyiz. Ve inşallah bu haftaya ya sonlandırırız ama ben dün de demiştim. Önceliğim tabii ki Beşiktaş. Onlar başka düşünüyorsa ya ben de başka düşünmeye başlarım. Ama bu şu an yok. O yüzden pek düşünmedim.
İlk aldığın elektrik nasıl? Bir orta yol bulunur herhalde.
Böyle pozitif geliyor <laughs> ya. Ya iyi ya. Bence anlaşırız. Çok sıkıntı yok aslında bizim şeyde.
Az kaldı herhalde.
İnşallah.
Tolgay kusura bakmasın. Hani bu arada ben Tolgay'la birebir hiç oturup çay içmişliğim yok Sayın Başkanım.
Doğru.
Futbolcu arkadaşlarımız, dostlarımız var ama Türkçesi biraz böyle hani ifade etmekte zorlanıyor.
Tabii.
Hani onlar istemezse ben de istemem. Yani ben de yoluma bakarım anlamında bir ifade sanırım.
Tabii aynı şey Beşiktaş kulübü için de geçerli. Oyuncu istemezse biz de istemeyiz. Bu karşılıklı olan şeyler ama biz de ifade ediyoruz
Bu da profesyonelce tabii.
Aynen öyle.
istediğimizi, oyuncu da ifade ediyor istediğini. Net değil, en doğal hakkı yani tabii üst düzey oyuncular.
En doğal hakkı yani, o da düşünecek.
Beşiktaş'ta çok büyük daha kendini çok bir üst seviyede çok gösteremedi sakatlık yaşadığı için.
Sakatlıktan yeni çıktı. Önümüzdeki sene müthiş top oynar yani.
Ama etkili oldu yani.
Şeylen de ikisi de iyi oynuyorlar. Oğuzhan'la da
Evet. Oğuzhan da ama Tolgay da çok etkili oynadı.
çok.
Çok etkili başkanım. Ben bu sezon özellikle ligin ikinci yarısında son 10-11 maçta falan böyle.
Çok etkili oldu.
Yani bu sene girdiği takım seneye koruyup da 2-3 tane takviye, doğru takviye yapabilirsek çok şey olur yani.
Takviyeyle evet. Tamer Tuna gitti mi?
Yok canım, nereye gidecek?
Öyle diye mesaj şey yaptılar böyle böyle.
Ya Tamer tabii ki Tamer'i ben biliyorsun 2001 senesiydi.
Evet.
O zaman almıştık.
Trabzon'dan almıştık.
Trabzon'dan almıştık. Ben yapmıştım transfer. Çok da sevdiğim bir kardeşimizdir. Zaten Beşiktaş'ın içerisinde de görev almasını ben istemiştim. Şenol Hoca da sağ olsun kırmadı.
İyi çocuktur bir de ya.
Ama tabii onun da bir kariyeri var yani. O da bir şeyler yapmak istiyor. Hoca olmak istiyor.
Biraz daha çalışsın burada ya. Daha genç.
Yani belki bir konuşacağım eğer ona bir kendisi, yani netice itibariyle bunlar bizim arkadaşlarımız, dostlarımız.
Biraz daha devam etsin.
Biz Beşiktaş için bir şey isterken adamın kötü olmasını da istemem. Eğer onun bir ışık görürsem ki böyle kendine bir hocalık kariyeri yapar, sonradan Beşiktaş'a girebilir filan.
Evet.
Konuşacağız ama yani
Başkanım ben siz Andre Villas-Boas'ı tanır mısınız?
Talisca'yı soracağım Ertem.
Andre Villas-Boas. Jose Mourinho'nun eski yardımcısı.
yok, tanımıyorum.
Porto ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. UEFA Kupa şampiyonu oldu. Zenit'e gitti. Zenit'i şampiyon yaptı. Tamer Hoca'yı ben Villas-Boas'a benzetirim.
İnşallah.
32 yaşında, 31 yaşında çok büyük bir kariyer sahibi oldu. Tamer Hoca kimin yanındaysa, Sergen Hoca'nın yanındaysa Sergen Hoca'ya çok şey kattı. Şenol Hoca'ya çok şey kattı. O elinde dosyasıyla futbolu, matematiğini, geometrisini çok iyi bilen çok değerli bir antrenör olarak görüyorum.
Her şey, Ertemciğim her şeyden önce yardımcı antrenörlükte her şeyden şey olmak, sadık olmak.
Yani hani tabii kesinlikle.
Satmamak yani kalkıp da teknik direktörün arkasından yani filmler çevirirse ama çünkü yani dürüst çocuk,
Yok, biz de söylüyorum.
Doğru.
namuslu bir çocuk. Gökhan İnler'in durumu
Gökhan'ın kontratı var. Bu sene o da bir sakatlık geçirdi. Normalde kadroya girmişti. Ama seneye kalacak yani. Öyle bir satma niyetimiz yok yani.
Gökhan İnler'de kalıyor.
Neden çok forma almadı? Gerçi siz teknik adam değilsiniz Sayın Başkanım, bağışlayın ama Gökhan İnler.
Ya bizim futbol zihniyetimizde iki tane, üç tane temel nokta var. Biz birincisi ben teknik direktörümüzle, yani Şenol Hoca'yı değil, Slaven Bilic'le de, Samet Hoca'yla da hiçbir zaman böyle bir şunu niye koymadın, bunu sağa koy filan böyle bir konuşmalarımız filan olmaz. Sohbet ettiğimiz zamanlar olur ama o böyle bir hesap sorma gibi neden koymadın senin bana sorduğun gibi bir konuşmamız olmaz. Bu birinci prensibimiz.
Hı hı.
İkincisi transfer bizim işimizdir. Oyuncuyla yapılan kontrat yönetim kurulunu bağlayan finansal bir şeydir. Hocayla konuşuruz ama Slaven Bilic zamanında da şimdi de biz ona karar veririz. Kuvvetler ayrılımı var. Biz o işlere karışmayız. Hoca bu işlere karışmaz.
İlgilenir diye soruyorum. Önümüzdeki sezon rakiplerinizden Real Madrid dörtlemiş Juventus'u.
Evet.
Kupayı aldı.
Kupayı almış.
Mandzukic ne gol attı ya.
Evet.
Hı?
Mandzukic. Niye Mandzukic? <laughs> Kaybeden tarafın golünü söylüyorsunuz. Gerçi bütün goller birbirinden güzel ama Mandzukic'in golü gerçekten çok güzeldi ama
Çok. Ya devre arası onu bir ara niyetlendik yani o da gelmek istedi çok.
Evet.
Çok istedi. Biz de şey yaptık, epey bir konuştuk. Fakat o zaman işte 10-12 milyon euroya kadar indiler.
doğru.
Fakat öyle bir oyuncu satmak yani yine aynı noktaya. 12 milyon euroluk, 10 milyon euroluk bir oyuncu alabilmeniz için 10 milyon euroluk bir oyuncu satmanız lazım.
Oyun satmak. Ancak
Öyle bir kaynak yok.
bedava kiralayabiliriz ama. Mesela Burak Yılmaz'ı kiralayabilir miyiz mesela bedava?
Eğer öyle bir yani tabii ki kim olursa kiralarsın.
Kulübü serbest bırakırsa.
Bedava olduğu takdirde yani Burak için.
Burak Yılmaz iş yapar mı bizde?
Sen şimdi işi ya Laz işi yapmasın ya bizim.
Hayır hayır. Yok ya 2-3 hafta önce. <laughs> Hayır.
<laughs> Ya.
2-3 hafta bir evvel gazetelerde bir yerlerde okudum. Burak Yılmaz Beşiktaş.
Bu Karadenizler'de ters manyel vardır böyle sağa gösterirken solu <laughs> şey yapma. Ben Karadeniz'de olduğum için yapıyorum bunu. Şimdi Burak'tan girip oradan Burak bizde iş yapar mı da. Yani bonservisi olmadan kiralanabilecek oyuncular kiralayabilirsin. Bu Ahmet, Hasan, Hüseyin, Hans, Michael kim olursa olur.
Evet. Herkes olabilir.
Başkanım, Adriano Katar, Quaresma Çin deniliyor ve sonrasında Mandzukic neden olmasın diye sorular var.
Palavra bunlar hepsi.
Palavra diyorsunuz.
Palavra.
Kadar.
Evet.
Bir de Ricardo'la daha yeni sözleşmesini uzattık.
Gitmez, nereye gidecek ya bu?
İkincisi hiç unutmayın. 2017-2018 sezonun sonunda ne var?
Dünya Kupası var.
Herkes Dünya Kupası'na gitmek istiyor.
Evet.
Beşiktaş gibi bir vitrin takımdan yani kimse bir yere gidip de gözükmeyen, edilmeyen bir yerde top oynamak ister mi?
Doğru.
Yani şimdi Quaresma'ya baktığın zaman Türkiye'de çok mutlu, çok iyi bir profesyonel, çok önemli işler yaptı ve önümüzdeki sene de o da Dünya Kupası'nı oynamak isteyecek.
Talisca sakat mıydı? Bugün Talisca'yı görmedim.
Yok, annesi onun, Allah acil şifalar versin, kanser hastası.
Hı.
Ha.
Bize onu çok intikal ettirmedi. Gidebilir miyim dedi. Tabii git oğlum dedim yani anne.
Ha burada değil. Onun için bana ben görmedim.
Yok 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 şeye git.
Olcan bana mesaj attı. Baba dedi Talisca niye yokmuş dedi.
Yok yok şeyde. Sen söyle. Brezilya'ya gitti.
Ha Brezilya.
Ricardo da tedavi için ve ailesinde yine bir şey vardı.
Allah şifa versin.
Gitti geri geldi. Yani sadece
Allah şifa versin.
Evet.
şampiyonluk kutlaması için geri geldi. Ondan sonra tekrar dağılacak tabii yarından itibaren takım.
Doğru. Başkanım biraz futbolculardan kurtarayım sizi. Yine çok konuşulan o spekülasyon var.
Versene şu şeyi donanmayı bir daha ya.
Getireceğim onu Sinan abi.
Bir daha ver, bir araya bir girsin Beşiktaşlar seyretsin.
Hemen vereceğim.
Yeni televizyon açanlar, maç bitti çünkü.
Sen araya ben gittikten sonra biz soruları soralım, ben kaçıracağım
Hemen vereceğim. Sayın Başkanım,
Ha.
birazdan.
biz bir sezon sizi bekledik. Beni kırmayın, bizi kırmayın ne olursunuz.
Estağfurullah.
Ben de gülüyorum sizin gibi. Bir Beşiktaşlı olarak gülüyorum.
İki tane mesaj.
Mikrofonları çıkarttığım zaman sizin gibi kahkahalar atıyorum. 2 şampiyonluk fazladan geldi. Beşiktaş'ın 13 şampiyonluğu var. Tek yıldızı götürüp iade etsin diyenler var. Siz bu konuda mutlaka bir şey söylemek istersiniz. Milyonlarca Beşiktaşlı diyor ki başkanımız ne diyecek?
Ya bunun cevabını galiba 1-2 sene evvel söyledim ben. Dedim ki bir kurtun arkasından 40 tane köpek havlar. Eğer zaten havlamıyorsa o kurt kurt değildir. Şimdi Beşiktaş büyük bir kurt. Böyle olacaktır. Başarının arkasına bir şeyler sokmaya çalışıp onu aşağı çekmeye çalışanlar olacaktır. Doğaldır. Beşiktaşlar işine baksınlar. Yani şu anda Beşiktaş'ın federasyondaki listesine baktığınız zaman ne gözüküyor?
15.
15.
O zaman vermiş Futbol Federasyonu sana. Tahkim bunu vermiş.
Ha bunu ben zamanında vermedim.
Ha bir de hakkıyla da yani
Meclisten çıkmış.
Kaç senesinde vermiş?
ben geçen hafta okudum da burada resmi meclisten bir
Meclisten çıkmış.
Ha.
Bu çıkmış yani bu.
önerge veriliyor. Meclis onaylıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Milli irade yani onaylıyor.
Ben bilmiyorum. Ben o kadar detayı bile bilmiyorum yani.
Sonra Türkiye Futbol Federasyonu.
Biz biliyoruz o zaman bizim dönemimizde işte.
Komisyon.
2002'de olmuş galiba.
Evet ya o zaman yaptık işte.
Komisyon.
O zaman sağ olsun.
15 sene evvel.
Evet. Ama bu sene bir anda son haftada ortaya çıktı.
1947 senesinde de şöyle şöyle olmuştu filan. Geçeceksiniz bunlar.
Çok fazla kafa karıştırmaya gerek yok.
Herkes işine bakıyor. İşine baksın.
Sayın Başkanım, Beşiktaşlı yöneticilerden bir bölümü 5. yıldızı Galatasaray'dan daha önce takacağız diyorlar.
Olur mu öyle şey?
5. yıldızı Galatasaray'dan daha önce takacağız diyorlar.
Hı hı. Ha, ha.
Siz buna <laughs> inanıyor musunuz?
Ya niye inanmayayım? Veya Galatasaraylılar da diyorlardır ki siz 4. yıldızı görmeden biz 6.
Biz 5.
yıldız takacağız diyorlardır.
Evet.
Fenerbahçeliler diyorlardır ki Galatasaraylılar 5. yıldızı görmeden biz 8. yıldız takacağız diyordur. Bunlar izafi laflar. Yani ispatı olmayan, konuşulan laflar. Tabiri caizse geyik muhabbeti. Ben koskocaman bir camianın başkanıyım.
Aynen.
Böyle şeylere girmem.
Yıldız muhabbetini çok böyle önemser misiniz başkanım?
Ve hiç önemsemem.
Yıldız sizin için önemli midir yani?
Bizim zaten şeyimiz yani bu seneki şampiyonlukla alakalı söylediğimiz şey ve giydiğimiz her şeydeki üstümüzde olan odur. Bizde ay yıldız var. Oradaki yıldız bütün yıldızların üstündedir diye onu ifade ettik. Yıldız öyleymiş, şu şöyleymiş, çok önemli şeyler değil. Ama bir gerçek var ki iki rakibimiz de Fenerbahçe'de, Galatasaray'da bizden daha önemli işler yaptılar. Daha fazla şampiyonlukları var. Ama bunun 10 sene sonra ne olur? Bilmiyorum yani, kim bilebilir ki? Ya biz deriz ki bizim temennimiz daha iyi olacaktır. Süperini yapacağız. Onlarınki de hayır biz daha devam edeceğiz diyecek.
Zaten önümüzdeki sezon çok zor geçecek. Yani hem Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var, hem Galatasaray'ın aynı şekilde yani başkanlarından dolayı çok zor bir geçecek ve çok takviyeler yapacaklar yani. Bayağı güçlenecekler yani kadrolar onun için. Çok zor bir sezon geçecek mesela.
Allah yardımcısı tabii.
Önümüzdeki sezon çok zor geçecek.
Yani bu bizdeki olan transfer sıkıntısı dediğimiz sıkıntı, kar sıkıntısı dediğimiz sıkıntı ki önümüzdeki senenin sonu bizim sonumuz. Yani son senemiz. Bu zamana kadar vermiş olduğumuz bütün taahhütleri yerine getirdik.
Önümüzdeki senede onların da tabii ki yani Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da Trabzonspor'un da hepimizin aynı benzer kriteryaları var. Yani öyle çok transfer yapacağım, oradan onu alacağım filan öyle anca satacaksın. Mesela şimdi duyuyorum Galatasaray Kulübü galiba Bruma'yı satmış.
Evet.
Çok hayırlı olsun. İyi de bir paraya satmışlar duyduğum kadarıyla. O parayla bir transfer yapabilirler mi?
Transfer.
Yapabilirler. Bunun gibi şeyler yapabilirler. Yani onu anlatma.
Bizim mesela Demba Ba çok ilaçtı mesela. 17 milyon mu?
Tabii. 13 milyon euroya sat.
13 milyon. Çok
Bizdeki en